Selam sevgili dostlar. Size çok sevdiğim bir hikayeyi anlatacağım. Üniversite delikanlı kolejli kıza bir voleybol maçında rastladı. Okul salonundaydı. Maç tribünsüz, minik bir salon. Seyircilerle oyuncular arasında sahanın çizgisi vardı sadece. O kadar yakındılar. Delikanlı bu tatlı, bu güzel, bu dünyalar şirini kızı ilk defa görüyordu takımda. Hoşlandığını, fena halde hoşlandığını hissetti. Az sonra bir şey daha hissetti. Uzun zamandan beri maçı değil, o güzel kızı izlediğini. Kız servis atarken hemen önünden geçti. Göz göze geldiler. Kız gülümsedi. Delikanlı çok popülerdi o yıllarda. Kız onu tanımış olmalıydı. Kim bilir, belki de kız ondan hoşlanmıştı. Belki de delikanlı öyle olmasını istediği için ona öyle gelmişti. Set değişip takım karşıya geçince delikanlı da yerini değiştirdi. O da karşıya gitti. Üçüncü sette tekrar eski yerine döndü. Kız da gidiş gelişe fark etmişti galiba. Bir defa daha gülümsedi manidar. Anladım der gibi bir gülümseyişti bu. Delikanlı o hafta boyu hep bu dünyalar şirini kızı düşündü. Pazar günü sabahın köründe kalktı. Erkenden oynayacak maçı. Ne maçı canım, o dünyalar güzeli kızı görmek için. Delikanlı artık kızın hiçbir maçını kaçırmıyordu. Dahası Ankara Koleji'nin her dağılış saatinde okul civarında oluyordu. Onu bir kez daha görmek için karşılaştıklarında hafif, çok hafif bir gülümseme, çok minik bir baş eğmesi ile selamlaşır olmuşlardı. Bir defasında yaptığından sonra kendisi de günlerce güldü. O gün gene tesadüfmüş gibi okul dağılımı kızın karşısına çıkmış, gülümseyerek selamlamış, sonra arka sokaklara dalıp yıldırım gibi koşarak bir blok ötede gene karşısına çıkmıştı. Kız bu defa iyice gülmüştü. Karşısında sözüm ona ağır ağır yürüyen ama nefes nefese delikanlıyı görünce. Delikanlı voleybol takımının kaptanını iyi tanıyordu. Arkadaştılar. Sonunda bütün cesaretini topladı, kaptan açıldı. O kızdan fena halde hoşlanıyordu. Galiba kız da ona karşı boş değildi. Bir yerde, bir şekilde tanışmaları gerekiyordu. O zamanlar bu işler böyle oluyordu çünkü. Kaptan tabii dedi. Bu hafta sonu güzel bir konser var. Biz onunla gitmeye karar vermiştik zaten. Sen de gel. Hem konseri birlikte izleriz hem de tanışırsınız.
Mutluluk işte bu olmalı diye düşündü delikanlı. Mutluluk işte bu. Ve konser gününe kadar geceleri hiç uyuyamadı. Konser gününde hiç ama hiç unutmadı. O ne heyecandı öyle. Konserin verildiği sinemanın kapısında tanıştılar. El sıkıştılar. O güzel ele dokunduğu anı da hiç unutmadı delikanlı. Kaptan salona girdiklerinde ustaca bir manevra daha yaptı. Delikanlı ile dünyalar şirini kızı yan yana düştüler. İnanamıyordu delikanlı. Onunla nihayet yan yana oturduğuna, onun sıcaklığını hissettiğine, onun nefesini duyduğuna inanamıyordu. Biraz önce tanışırken tuttuğu el bir karış ötesinde öylesine duruyor. Delikanlı sahnede dünyanın en romantik şarkısı söylenirken ki o an dünyanın bütün şarkıları dünyanın en romantik şarkısıydı. Ya o eli tutmak için öylesine büyük bir arzu duyuyordu ki içinde, ama uzatamıyordu işte elini. Her şey böyle iyi giderken yanlış bir hareketle onu ürkütebileceğinden, incitebileceğinden öylesine korkuyordu ki. Sonunda dayanamadı. Sanki kolu uyuşmuş gibi uzandı. Kolunu kızın koltuğunun arkasına koydu. Kızın omzuna değil, koltuğun üzerine. Sonra kız arkaya yaslandı. Birkaç saç teli delikanlının elinin üzerine dokundu. Kalbi yerinden fırlayacak gibi atıyordu artık genç adamın. Dünyalar şirini kızın saçları eline dokunuyordu çünkü. Konserden çıkarken kız şakalaştı. Sizi her maçımızda görüyoruz. Alıştık neredeyse. Yarın Adana'da maçımız var. Gözlerimiz sizi arayacak, dedi. Hayır, aramayacaktı. Delikanlı o anda kararını vermişti çünkü. Cebinde onu otobüsle Adana'ya götürecek, getirecek, hatta öğle yemeğinde bir de Adana kebap yedirecek kadar para vardı. Gece yarısı kalkan otobüse bindi. Sabah erkenden Adana'ya indi. Maç saatine kadar başıboş dolaştı. Salona erkenden girdi. En ön sıraya, tam servis köşesine en yakın yere oturdu. Takımlar sahaya çıkarken salondaki en heyecanlı seyirci oydu. Maç falan değildi sebep tabii. İlk sette kız farkında bile değildi onun. Nereden olsundu ki? İkinci sette öbür tarafa gittiler. Döndüklerinde üçüncü sette kız fark etti delikanlıyı. Yüzünde çok ama çok şaşkın bir ifade, biraz mutluluk, biraz da gurur vardı sanki. Ankara'nın hele kolejde çok popüler bu delikanlısının onun için ta oralara geldiğini bilmenin gururu.
Maç bitti. Kız soyunma odasına, delikanlı garajlara gitti. Tek kelime konuşmadan konuşmaya gelmemişti sanki. Kız keşke orada olsaydın demişti. O da olmuştu işte. Hepsi o. Ona o kadar çok söylemek istiyordu ki aslında. Bir gün üniversite kantininde gazete okurken iç sayfalarda bir şiire rastladı. Daha doğrusu bir şiirden alınmış bir dörtlüğe. Söylemek istediği her şey bu dört satırda sanki vardı. Bembeyaz bir karta yazdı o dört satırı. Öğleden sonrayı zor etti. Kolejin önüne gitmek için. Kız karşıdan geldiğini gördü. Koşarak yanına gitti. Bu sana diye kartı eline tutuşturdu ve kayboldu ortadan. Kız dizeleri okurken. Dizelerde ne hasta bekler sabahı, ne taze ölüyü mezar, ne de şeytan bir günahı seni bekleyim kadar yazılıydı. Ertesi gün öğleden sonra tarif edilemez heyecanlar içinde kolejin önündeydi gene. Kız karşıdan geliyordu. Bu defa yanında arkadaşları yoktu. Yalnızdı. Yaklaştığında işaret etti delikanlıya. Gözlerine inanamadı de, delikanlı genç adam. Onun yanına mı çağırıyordu yoksa? Evet, çağırıyordu işte. Kalbinin duracağını sandı sanki yaklaşırken. Sana bir şeyler söylemek istiyorum dedi kız. O da heyecanlıydı belli. Bak iyi dinle. Dünkü satırlar için çok teşekkürler. Herhalde hissettin. Ben de senden hoşlanıyorum. Ama senden evvel tanıdığım birisi daha var. Ondan da hoşlanıyorum. Ve henüz karar veremedim. Hanginizden daha çok hoşlandığıma. Ve de şu anda onu terk etmem için bir sebep yok, dedi. O zaman karar verdiğinde ve de eğer seçtiğin ben olursam hayatında başka kimse olmazsa ara beni, dedi delikanlı ikiletmeden. Ayrıldı kızın yanından. Bir daha voleybol maçına gitmeden, bir daha okul yolunda önüne çıkmadan, bir daha onu hiç görmeden. Yıllarca sonra Levent'in söyleyeceği şarkıdaki Sezer'in sözlerini o, o zaman biliyordu sanki. Aşk onurlu olmalıydı. Günlerce, haftalarca, aylarca bekledi. Tıpkı kıza verdiği o dörtlükteki gibi bekledi. Hastanın sabahı, şeytanın günahı beklediği gibi bekledi. Heyecanla bekledi, hırsla, arzuyla bekledi. Umutla, umutsuzlukla bekledi. Bazen öfkeyle bekledi ama bekledi. Başka hiç kimseye bakmadan, başka hiç kimseyi bulmadan sadece onu bekledi.
Bir gün bir şiiri antolojisinde bir şiirin tamamını buldu. İki dörtlüktü şiir aslında. İlki kıza verdiği, bir ikinci dörtlük daha vardı o kadar. O dörtlüğü de bir kartın arkasına dikkatle yazdı. Cebine koydu. Bekleyiş sürüyor, sürüyordu. Zamanlar akıyordu. Okullar kapandı, açıldı, aylar aylar geçti. Bir gün delikanlı kızı aniden karşısında gördü. Günlerdir seni arıyorum dedi kız. Günlerdir seni arıyorum. İşte sana haber. Artık hayatımda kimse yok. Ya dedi delikanlı. Ya dedi sadece. Kalbi heyecanla ölesiye çarparken, aylardır ölesiye beklediği an gelip çatmışken ağzına sadece bu ses çıkmıştı. Ya. Cebinde artık iyice eskimiş kartı uzattı kıza. Sana bir şiirin ilk dörtlüğünü vermiştim ya. Bir gün dedi. Bu da ikinci ve son dörtlüğü onun. Sonra yürüdü gitti. Arkasına bile bakmadan. Kız dizelere bakarken. Dizelerde ise geçti istemem gelmeni. Yokluğunda buldum seni. Bırak vehmimde gölgeni. Gelme artık neye yarar yazıyordu. Bu genç delikanlı usta sanatçı Hıncal Uluç'tu arkadaşlar. Sevgi, saygı, rahmetle anıyoruz üstadı. Vesselam.